Evet arkadaşlar, şimdi Çin'de çok popüler olan KTV'ye gideceğiz. Onun için taksi bekliyoruz. Taksi uygulamasını göstereceğim şimdi.
Aracın plakası yazıyor burada. 2 dakika sonra gelecek diyor Arfin Jong. Şu an 571 metre. Burada hepsini görebiliyoruz.
Evet, plakasını görüyor. Arabaya bindiğimizde son 4 tanesini söylüyorsunuz.
Bu kadar kolay bir şekilde Alipay üzerinden taksi çağırabiliyoruz.
Aynen. Adresi, gideceğiniz adresi işaretleyip sadece taksi çağırma butonuna basıyorsunuz, geliyor.
Yani Çince bilmenize gerek yok.
Ve ne zaman nerede olduğunu da gösteriyor.
Yani Çince bilmenize çok gerek yok aslında. Sadece maviye bassan yeter yani.
O boşa mı eğitim alıyoruz? Where are you from?
I'm from Kyrgyzstan.
Kırgızistan. Ha.
Yes.
Where are you from? Nakari. Where are you from?
What?
Look at the camera.
Oh,
<laughs> Where are you from?
Thailand. I'm from Thailand.
Thailand, Thailand, Thailand.
<laughs> Geçeriz ya.
Evet. Gelin arkadaş. Come, come. Oğlum <laughs> çok tehlikeli ya. Let's go. Korna yedik. Hızlı, fast fast. Evet. İndik arkadaşlar.
Şu beni çeksene şöyle. <laughs> Kaldım ben ama.
Kanka niye öyle senin koltuk? Çocuk aha vuruyordu lan. Vallahi vuruyordu.
Aa, gibi.
<laughs>
Çince yok abi bak mesela bu kadar.
Açıl, niye öyle koltuk?
Anlamadım.
Number.
Number'ını söyle.
Linksan.
<laughs> Senin niye öyle oldu koltuk?
Ne bileyim.
Küfür etme oğlum.
走这边，走这边。You know?
Atraksiyonlu bir biniş yaptık.
Abi işte
Your seat belt. Seat belt.
konumu bilmiyor mu ya?
Konumu değil, senin yola bakıyor, bir de kemeri tak, kemeri.
Ve
Oğlum bu sakız çiğniyor var ya, bunların sakız çiğnemeleri.
konumu ben söylüyorum adama ya. İlk kez ha böyle bir şey başıma geldi. Trafik içine etti yani abi.
You buy this?
Ha.
Uğur.
Heh.
Uzak ha.
Uzak.
Oradan da ona ya.
Tamam, taksinin parasını bölüştürürüz.
Çok para tutmayacak ya.
Ne kadar tutuyor?
20 yuan mi?
20 kaç kilometre?
16 yuan gibi.
16.
Valla 10 kilometre işte 20 yuan falan tutuyor.
20 ya, 10 kilometre. Çok iyi.
Yani Türkiye kaç para yapıyor? 120 lira işte.
Türkiye'yi bırak artık.
Ne diyor kanka?
公共汽车。
Understand?
公共汽车。公共汽车。你说的，不用公共汽车。
不是，就我们就是公共，也是算是公共汽车呀。
现在
Yeah，
我知道。
不能在红绿灯那里上车的，等红灯的时候，知道吗？
我知道，我知道。
Ne anladın?
Sen bu bilgiyi niye söyledi? Bana şunu dedi. Bu saatte dedi otobüste kullanılmıyor dedi. Ben de iyi tamam dedim.
What are you trying to say?
He, bu saatlerde otobüs yokmuş mu?
Yok.
Ondan dolayı mecbursun.
Yeah, he says there is no bus in this hours.
Ah.
Emrullah Bey şurada İspanyolca konuşsa bunu doğrulayabilecek birisi var mı aramızda?
Nasıl yani?
Nasıl ispat edecek? Yani şimdi Emrullah Bey, İspanyolca konuşur musunuz lütfen?
Dos Santos importante siempre por favor.
Ne dedi Allah aşkına? Hı? Ne dedi? Ne dedi Ümran abla? Ne dedi? Ne dedi? Ne dedi? Ne dedi?
Abi adam konuşuyor işte, ne dediğinin ne önemi var?
Atıyor oğlum, atıyor. Ne konuşuyorsun? Ne dedi? Ben şimdi İspanyolca bilmiyorum. Çeviremem. Var mı çevirecek birisi? Kimsenin hiçbir şey bilmediği yerde bir insan her şeyi bilebilir. Bu kadar yani.
Ya arkadaşlar Çin'de gün böyle yani bir Türkçe, bir Çince, bir İngilizce, üç karışık gidiyor yani.
Çince gidiyor yani.
Bir şekilde yani anlaşılıyor ama yani anlamaya çalışıyoruz, anlamıyoruz.
Olduğu kadar kanka.
Karakter olduğu kadar.
Daha yeniyiz yeniyiz.
你们以后叫车了，就在边上那里等着，知道吧？
Öğreneceğiz.
Sen hiçbir şey anlamadım. Ben de aynen diyeceğim. 对。 <laughs> Ben hiçbir şey anlamadım.
Desene bu dong, bu dong. Bu dong.
中文，很难。
<laughs> 我学习汉语。
我们在浙江大学。
Cida.
浙江。
这这
浙江大学。
哦，
你知道浙江大学吗？
知道啊，刚刚不就是浙江大学？
对对对对，刚刚。刚şey yani for a while falan.
Çözmüşsün aga sen bu işi.
Valla 2 ayda böyle oluyor işte.
Çok iyisin. Devam.
En az bir sene lazım, en az bir sene. 2 sene lazım bize.
Güzel güzel. Olacak.
他不是中国人 吗？
Ama vuruyorduk lan az daha.
他不是中国人吗？
不是，我是泰国人。
不是不是泰国。
哦，他们两个都是泰国的。
他是
啊，no no no，我是俄罗斯人。
你是哪个哈，
俄罗斯.
他是哪里的？
俄罗斯人，
哦，俄罗斯啊，
对。
我是土耳其。
土耳其，浪漫的土耳其。
土耳其。
Lambanda Turkey. Ha, şarkı var ya bir tane.
Oo.
Romantik Türk, Romantik Turkey. Kapadokya, you know. Kapadokya.
你知道土耳其？
不知道。
土耳其。
土耳其知道，我知道这个国家，但是没有去了解过。
你要去过？
Kanka az önce adam sana şey söylemiş. Trafik ışıklarında bir daha beklemeyin demiş. Trafik ışıklarında bindik ya biz. Arkadan korna yedik.
Çeviri öyle mi?
Öyle diyor çeviride. Ben baktım şimdi.
But you can get on the bus while waiting for.
Aynen beklerken diyor otobüs durağında şey yapmayın, beklemeyin diyor.
Ha, bus station demiyor ki, ben orada kaçırdım ya.
Ya işte onu anlayacaksın.
Nasıl anlayacağız?
<laughs> Taksi dememiş de işte bus demiş.
Ha.
Sen oradan direkt şey yap. Çığ'ı direkt herhalde bus olarak şey yaptı, çevirdi.
Ya çeviri bile zor yani. Hani çeviri bile anlamıyorum.
Yani çeviri bile yanlış çeviriyor. <laughs> Çince şart bak.
İngilizce var yani, orada sıkıntı yok.
Bak şimdi bir şeyler daha yapıyordu.
Abi arabanı sür ya. Arabanı sür ya işte. Hala bir şey yok.
İyi. Daha önceki arkadaşlardan
Yok, normal, temiz temiz temiz. Hayır. Bu gerçekten biraz.
arkadaşlardan duydum taksiler kokuyor, pis oluyor falan filan diye böyle bir şey yok.
Yo yo ya.
Ben de görmedim.
Valla taksiler lüks bu arada.
Lüks lüks elektrikli araç.
Lüks. Şey şarkısında şey geçiyor.
Romantik Türkiye'ye götüreyim seni.
Romantik Türkiye. Aynen götüreyim seni. Çok ünlü bir şarkı bu Çin'de. O yüzden buradaki Çinlerin hepsi Türkiye'yi romantik bir ülke olarak biliyor. Gerçekten öyle bir.
Kapadokya ama romantik diyebiliriz ama.
Ama romantik ülke aslında Türkiye ya, bakma hani. Güzel bir ülke.
鳄鱼。我想要带你去浪漫的土耳其，然后一起去东京和。
Can I ask, what is this? What is the place?
Mesela şu an Rus'u anlatacağız. O da öğrenecek.
Ruslara Antalya'yı gösteriyoruz genelde ama.
This one is hot air balloon.
Hot air balloon. Yeah, I know. What is the place?
<laughs> Kapadokya in Turkey.
Cappadocia in Turkey.
Middle of Turkey.
Ah, I see. Okay. Looks interesting.
And you can see these hot air balloons in the morning,
Ah,
in the air. Too many air balloons. And people go inside the air balloon and fly to up.
like, but it's safe, right?
Yeah, safe, safe.
Okay.
Safe.
Nakarin, smile.
Yeah.
Smile my camera.
Oh yeah.
Yola devam.
Beautiful. <laughs> Yeah.
Beautiful country.
Evet, 2 saat.
Make
You can say J.
J.
My nickname.
漂亮
Okay.
J.
漂亮，
J.
国，漂 亮 国，
对。
You can say me Jack.
很漂亮。
J J
很漂亮。
Jack.
J J A Y.
Jack. Jack. Okay. You can say me to Jack.
อ๋อ J
My English name is Jack.
J อ่าโอเค
Because Uğur is so difficult. Uğur.
But in my country,
Say to me name.
อ่า
we call 漂 亮国，
Say my name.
Ugur.
It's American.
Say my name.
Ugur Jake.
Mego, I know, Mego, Mego.
Uğur.
漂亮国。
Yes, it's Mego.
Say.
America, right?
We call it
<laughs>
Say.
Beautiful country, America.
Say your name.
Yes.
Yeah.
漂亮国。
漂亮国，
<laughs>
อู
Uğur.
Mego.
อูรู อู อู อู
Uğur. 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 Evet. <laughs> Çok iyi. Say again, Mary.
Ugur.
Yeah, perfect.
Şimdi şunu da göstereyim bak. Burada mesela bu lokasyonda şurası 0 4 dakika kalmış gideceğimiz lokasyona. 711 metre. Burada anlayabiliyorsunuz şu an nerede olduğunuzu.
Yani taksici sizi dolandıramaz arkadaşlar.
Aynen öyle. Harbi öyle.
You influencer.
İmkanı yok. Yes.
Yes.
I will be.
Zaten
I will be.
<laughs>
Çin'de zaten nakit olmadığı için kimse burada hani bedelin üstünde bir para sizden isteyemez yani.
Evet. Ha, burada mesela bana ilginç gelen konulardan diğeri de ilk geldiğimde nakit para getirdim. Nakit parayı gördüklerinde şaşırıyorlar böyle. Adamlar kullanmıyor hakikaten.
Hatırlıyorum, hatta bankaya gittik seninle.
Aynen. Üstüne bir de burada şey de yok.
Ben daha hiç kullanmadım. Hayatım bu daha 2 ay oldu. Bir kere kağıt para kullanmadım.
Tip muhabbeti de mesela ilginç geldi bana.
Bak, Çin'de trafik ışıklarında otobüs binmek yasa dışı. Oh really?
Remember.
Aa, şey. Pesem şey.
Dubuç.
Şu an adam bize şey dedi.
Bu
Çin'de
trafik ışıklarında bindik ya, sıkıntı.
trafik ışıklarında taksiye binmek yasakmış.
Aynen.
Onu şimdi öğrenmiş olduk.
İnşallah cezayı bize kitlemez.
Öyle bir şey olacağını düşünmüyorum.
Evet.
Bir de burada şey var. Bu belki görürüz. Spot ışıklar var. Pat pat diye patlıyor mesela. Onların içinde yapay zeka var. Burada sürücünün her şeyini, duygusunu, işte sinirli mi, öfkeli mi ne takip ediyor. Ve her 100-200 metrede bir var yani. O yüzden ceza yiyebilir miyiz? Sanmıyorum yani.
Bye bye.
Bay bay. Evet arkadaşlar, geldik. Sıkıntı yok. Ne kadar? 21 yuan. 21 yuan ödedik. Şu an KTV'ye doğru gidiyoruz.